Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle tahinli muhallebi hazırlayacağız. Hemen yapımına geçelim. Tenceremizi ocağa alalım. 2,5 su bardağı süt ilave edelim. Ve üzerine yarım su bardağı toz şeker ilave edelim. 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişastayı tenceremize alalım ve güzelce karıştıralım malzemelerimizi. Ocağı açalım ve muhallebimizi pişirelim. Benim muhallebim pişti. Şimdi üzerine yarım çay bardağı tahin ilave edelim. Güzelce karıştıralım muhallebimizi. Tahinle iyice birbirine geçsin. Benim muhallebim hazır. Şimdi içlerini önceden ıslattığım kaselere paylaştıracağım muhallebimi. Hafif ıslak kaselerimin içi. Daha sonra ters çevirip o şekilde servis yapacağım için içlerini hafif ıslattım. Muhallebiyi kaselere aldık ve şimdi 3-4 saat olacak şekilde buzdolabına kaldıralım. Daha sonra servis için çıkartacağız. Benim muhallebilerim güzelce soğudu. Gayet güzel kıvam almışlar. Hafif kenarlarından elimize bastırarak servis tabağımıza ters çevirelim. Kolay bir şekilde çıktı muhallebimiz kaseden. Şimdi üstünü dilediğimiz bir malzemeyle süsleyelim. Ben biraz tahin dökeceğim. Daha sonra da üzerine ceviz serpiştireceğim. Hem içinde hem de üstünde tahin olacak. Antep fıstığıyla da süsleyebilirsiniz. Meyve parçalarıyla da süsleyebilirsiniz. Tahinli muhallebimiz hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.